Herkese selamlar arkadaşlar. Sonunda Xayah şampiyonuyla bir oyuna girebildim. Bu bir oyun sayılmaz. Botlarla giriyorum ama botlarla girerken bile herkes ilk pikten böyle Xayah'ı almaya falan çalışıyor. Anca denk getirebildim. Bu videoda size Xayah şampiyonunun yeteneklerinden, pasifinden falan her şeyinden bahsetmeye çalışacağım ve Hero'nun yeteneklerini göstereceğim. Oynanışı nasıl olmalı onu göstereceğim arkadaşlar. Şimdi şu ejder koridoruna gidelim.
Nereye mi?
Yanımda Eni var destek olarak kankam. Kabuka Mutant mı? <laughs> Bu nasıl isim lan? Şampiyonu rahat bir şekilde tanıtabilmek için arkadaşlar botlarla girdim. Zaten dereceli maç girmeye çalıştım ama alamıyorum. Çünkü sıra bana gelmiyor. Ne bileyim. Alamıyorum yani arkadaşlar. Lan şu öldü lan.
Yapacağım.
Tamam.
Hatta emin olmak için iki defa.
Bu da öldü. Güzel abi. Arkadaşlar Xayah'ın pasifi bir yetenek attıktan sonra ilk üç vuruşunuz önündeki bütün rakiplere hasar veriyor. Yani e, dağılarak gidiyor. Öyle diyeyim. Yani bir yetenek kullandınız. Düz vuruşlar
Pes etmeyi bilmediğimi söylüyorlar.
bütün rakiplere gidiyor gördüğünüz gibi. Ve yerde tüy bırakıyor. İkinci yeteneğimiz bize saldırı hızı kazandırıyor ve saldırımızı bir miktar arttırıyor. Vurduğumuz hasarı. Şöyle stunladı mı seni? Tamam. Yok, stunlayamadım.
Yapacağım.
Üçüncü yeteneğimiz arkadaşlar, tüyleri yere bıraktığımız tüylerimizi çekebiliyoruz kendimize doğru.
İki defa yapacağım.
Eğer o tüylerden üç tanesini bir rakibe isabet ettirebilirsek rakip bir saniyeliğine stunlıyor arkadaşlar. Ultisi ise havaya kalkıyor ve hasar alınamaz hale geliyor. beş tane tüyü ard arda fırlatıyor ve e, hasar veriyor rakiplere. Şöyle stunladım gördüğünüz gibi Ezreal'ı. Kesebileceğim mi? Gel buraya. Yok abi, kesemedim. Dur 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 şurada. Tamam.
Yoluma kimse engel koyamaz.
Onun da canı az.
Yakaladım.
Yok, tutmadı. Öleceğim lan.
Ben her
Tamam. Minyonlar öleceğim. Tamam, ölmedim. <laughs> Ben bir gideyim base atayım hemen, şu itemi çıkayım. Ultisi de açılınca göstereceğim arkadaşlar. Yeteneklerini de küçük küçük koyarım sol üst tarafa. Yani anlatırken koyarım pasifini, Q'sunu, birinci yeteneğini, işte ikinci yeteneğini, üçüncü yeteneğini ve ultisini koyarım. Oradan da okumak isterseniz durdurup okuyabilirsiniz. Tamam, ultimiz açıldı. <coughs>
yapacağım. Hatta emin olmak için iki defa.
Uygulama olarak göstereceğim.
İstemediğin iyiliğe işte böyle karşılık verilir.
Şöyle attım ultimi arkadaşlar. Hemen E ile geri çektim. Hasarı gördünüz. Çok fazla vurdum. Yani ultisinin kombosu nasıl olmalı? Ee,
İkinizin de iyiliği için lütfen gözüm görmesin.
önünüzde çok rakip varsa ultinizi atın ve sonra hemen E'ye basın. Yani E'nizin bekleme süresi olmanız, olmasın. E'niz hazırda beklesin. Yani ultinizi atmadan önce. Ultiyi attıktan sonra direkt E atın. Muazzam bir hasar çıkartıp üstüne üstlük bir saniyeliğine stunlıyorsunuz. Çok çok iyi yani. Çok iyi bir özellik. Şöyle şöyle vurdum.
Ayak uydur.
Kestim bunları. Tamam. Ben kesememişim. Bizimki kesmiş. Bakın arkadaşlar, etrafta beş tane tüyümüz var. Şöyle çekiyorum. Yavaş yavaş da azalıyor bu arada tüyler. Yani üçe düşüyor, ikiye düşüyor. O yüzden çok fazla beklemeyin.
Tüyü kabartmak için
Sonsuza kadar durmuyor tüyler. Bakın beşini de birden çektim. Minyon ritmi de çok hızlı. Q'su ile lane'de e, takası çok hızlı. Çok iyi. Dürtmesi çok iyi yani.
söylüyorlar.
O yüzden kullanın. Onun da canı bayağı az. Kule altı. Şöyle biraz daha vurayım. Tamam kardeşim, intihar ettin sen. <clears throat> Botla konuşuyoruz. <laughs> Tamam arkadaşlar, şimdi gideyim bombardımanı çıkayım.
Geri kazanmadan bana
Daha uzak alanlara vuralım. Xayah şampiyonunu çok beğendim arkadaşlar.
ne olacak?
Çok güzel bir şampiyon.
Ben bunu hak ettim.
Rakan'la beraber çok daha iyi oluyor. Bunlar Rakan'la sevgili sanırım.
Ben tüy kabartmak için buradayım.
Ee, eğer arkadaşınızla falan giriyorsanız o da Rakan alsın. Siz Xayah alın ya da tam tersi. Rakan'la beraber çok güçlü oluyor. İkinci yeteneğini açtığı zaman Rakan'da saldırı hızı kazanıyor. Yani aynı özelliklerden Rakan'da faydalanıyor.
Yoluma
O yüzden Rakan'la beraber oynamayı tercih edin. O onu da kesti.
iyiliği için lütfen gözüm görmesin seni.
Tek başına da güçlü ama. Ben tekrar koridora gideyim. Rakan'la beraber base atabiliyorsunuz.
Yapacağım. Hatta emin olmak için iki defa yapacağım.
Ee, sonra yeteneklerinizden yararlanabiliyor. Şöyle. Yok, değmedi. Lan sen öldün ya. Tamam. Şuradan bir mavi alabilir miyim diyeceğim de tamam. Graves geldi önüme. Hasara bakın arkadaşlar. Çok fazla vuruyor. Dediğim gibi güzel <laughs> mavi oradan çaldık. <laughs> Küfür edecek bize. <laughs> Yok abi.
İstemediğin iyiliğe işte böyle karşılık verilir.
Güzel güzel. Küfür etmedi. Emoji bıraktı. Tamam.
Bakın şimdi Zed'i nasıl stunlayacağım. Stunlayamadım, kaçtı. Ha, stunlamışım. Tamam. üç tüyü değdir, üç tüyü değdirirseniz eğer E ile rakip bir saniye stun yiyor arkadaşlar. Ama şeyi tam bilmiyorum yani. Önünüzde üç tane rakip varsa üçü de yerse üçü de stun yiyor mu? Ama yiyordur ya. Eğer üç rakip varsa ve üçüne de üç <laughs> tüy tutturabiliyorsanız E ile çekerken üçü de stun yiyordur. Gel buraya. Öldün kardeşim. Sen de gel. Sen de gel. Kardeşim öldün kardeşim. Yukarıda geliyorum. Şöyle sen de öl. Şunu ben alsam daha iyi kanka ya. Neyse o aldı. Şöyle ultiyle gireceğim. Çektim. Direkt öldü zaten arkadaşlar. Çok fazla hasar atıyor. Şöyle direkt bitirmeye oynayacağım artık. Video çok uzamasın. Hemen atmak istiyorum. Xayah şampiyonu bu şekilde arkadaşlar. Gerçekten güçlü. Wild Rift'te gelen şampiyonlar, yani yeni gelen şampiyonlar hep bozuk oluyor, yani çok güçlü oluyor. Bunu da oynayın lig yükselmek için falan çok kolay yükselebilirsiniz. Lig yükselmek için falan oynayabilirsiniz, yani çok rahat yükselirsiniz. Açabildik mi burayı? Yok. <laughs> Nasıl kestim lan onu? Güzel. Bu şekilde hero. Başka anlatmadığım bir şey varsa kusura bakmayın. Dediğim gibi şeye koyarım. Tamam, stun'ı yedi. Tamam abi. Çok güzel. Bitirelim oyunu. Yine koyarım dediğim gibi şeylerini. Ee, yetenek özelliklerini falan. Stun yiyecek. Aynen. Sen de gel. Ultim geliyor. Ultim geliyor. Bakın arkadaşlar. Çat. Tamam, bu da öldü. Güzel. Bitir kanka. Lan! <laughs> Biter zannettim ya. Öldük kuleyi. <laughs> Ölmesek iyiydi. Artık bitirelim kanka. Yeterli bence. Bırak lan minyonları. Tamam. Bitir abicim.
Gerekiyorsa yapacağım. Hatta emin ol iki defa.
Bitirdim bitirdim. Seni de öldürürüm lan bitirmeden. <laughs> Atamadım ultiyi. Olsun.
Merhamet dilenmek
Tamam.
Kazanmadan
Tamam bitirdim. Bu şekildeydi arkadaşlar. Xayah şampiyonu gerçekten güçlü ama ee, neydi ya ismi bunun sevgilisinin? Sevgilisinin ismini unuttum. Onunla daha güçlü işte. Onunla beraber oynamaya çalışın. Öyle çok daha iyi bir şekilde verim alabilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Bay bay.
It's all about humanity. About humanity.